İnsanlar Kabe misali, gören derviş seven hacı. Gider kul mahzuni gider, gider kul mahzuni gider, gidip dostu tavaf eder. Benim bildiğim bu kadar cahile uyar değiliz. Benim bildiğim bu kadar cahile uyar değiliz. Hudey hudey meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar Kabe misali, seven derviş gören hacı. Oh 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 meyhaneci.
Gitti mi komiser?
Ee,
Ne diyor?
saçmalıyor.
Tamam da ne saçmalıyor?
Ya işte cinayetler arasında bir mana arıyor. Yok katil beni tanıyormuş, aynı adammış, beni koruyormuş falan filan. Saçma sapan işler.
Bu adam seni içeri tıkmak için fırsat kullanmıyor muydu?
Ee,
Elindeki delilleri kullanmıyor şimdi.
ya kuruşla bozmuş kafayı. Delirmiş işte, boş ver.
Ya haklıysa?
Haklıysa gider seri katili indiririm. Haklı değilse normal katili indiririm. Yani her iki şartta da katili indiririm.
Ha, indirirsin tabii, indirirsin. Ya kim bilir nereden dolandı düştü peşine o katil. Çeri başımızı aldı lan herif, çeri başımızı. Mesut yaptı dedin. Dur dedik, bekle dedik, dinlemedin. Bir de onu çektin üstüne.
O iş öyle değil. Öyle değil o iş. Ben işimde gücümdeydim. Konyalı'yı kim aldı? O. İnternet sitesini patlatmaya kalkan kim? Gene o. Onun rahat durmayacağı belliydi zaten. Ee, şimdi ne oldu? İki milyon benim kasamda. Ee, kimse kusura bakmasın. Hak etti. He, gene durmazsa ben de el el üstünde oturmam. Ayağımızın çamurunu mahalleye getirecek, eve getirecek değiliz. Ama ne dedi Şahin? Mahalleli kartalı ezdiler diyor dedi. Asıl ben silah patlatanı ezerim mahallemde.
Ya şu Şahin'in lafıyla iş yapanın kafasına
Yahu mevzu Şahin değil. Benim ben. Kimse bana gözdağı veremez. Beni tehdit edin. Yok komisermiş, yok katilmiş, yok Mesut'muş fark etmez. Beni ezmeye kalkanı ezerim. Daha önce yaptım gene yaparım. Neden? Ben daha kendimi ezdirmem.
Abi, abi. Makineler mort. Biz biraz yani büyük.
Al işte bak başladı. Neden? Bıçağı böğrüne sokmadım diye.
Kartal, bir dakika sakin sakin. Kartal, Kartal. Ya bir dur, bir sakin ol, bir sakin.
Baça? Baça hayırdır?
Hadi gidin şunun peşinden. Ne yapacağı belirsiz. Hadi. Mirzat oğlum.
Kartal abimi görmeye geldim.
Suya mı yattın gene komiser?
Yattığımı gördün de yanıma mı geldin? Çay da getirmişsin. Vallahi çok zahmet ettin ya.
Vallahi düşünemedim. Kusura bakma. Ama azıcık var. İster misin? Göz hakkı.
Bu ne be? Kolonya iç bunun yerine. Limon olur en azından.
Canın isterse komiser.
Efe.
Efendim?
Adım diyorum Efe.
Doğrudur. Komiser. Hayırlı nöbetler.